Değerli dostlar, merhabalar. Hepimizin hayatında bazı dönemlerinde veya yaşam boyu içerisinde bulunduğumuz, anlamlandıramadığımız bazı toksik insanlar, kişilik bozukluğu patolojisine sahip bireylerin bizlere uyguladıkları psikolojik manipülasyondan söz etmek istiyorum. Toplumumuzun kanayan yarası bu kişilik bozukluğu bireylerin fark edilmediklerinde yıkıcı etkiler yaratabildiklerini biliyoruz. Yaklaşık bir yıldır bir takım kaynaklardan okuduklarım, uzmanlardan dinlediklerim ve aldığım bir takım eğitimler neticesinde edindiğim bazı notları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve toplumun farkındalığı adına da bunu son derece gerekli görüyorum. Ve bu videolar serisine önce psikolojik manipülasyonla başlayacağım. İleriki zamanlarda da bu serinin devamı olan bazı kişilik bozukluğu örüntülerinden de bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, psikolojik manipülasyon nedir? Karşısındaki kişinin iradesini, fikirlerini, kararlarını, düşüncelerini yok sayarak kişiyi gerçeklikten koparma, kişinin algısını bozma ve bu sayede kontrol altına alma amacıyla yapılan akıl oyunlarıdır. Peki kimler manipülasyonu yapar diye baktığımızda özellikle gizli narsist kişilik bozukluğu olanlar, borderline sınır kişilik bozukluğu olanlar ve sosyopatlar genellikle psikolojik manipülasyon yapan bireylerdir. İnsanı insan yapan en önemli vasıflar irade gösterebilme, karar verebilme ve merhamet gösterebilme olguları olduğunu göz önünde bulundurursak, insanların düşünme ve karar verme yetisine müdahale eden bu kişilik bozukluklarının insani özelliklerini yitirdiklerini, akli melikelerinin olmadığını ki zaten insan olmadıklarını biliyoruz. O yüzden psikoloji bunlara kişilik bozukluğu olarak tanımlar. Ve en nihayetinde manipülasyon kim tarafından ve ne amaçla yapılırsa yapılsın ileri derecede insanlık dışı ve ahlaksızca bir davranıştır. Erdem dışıdır. Bir insanın algısını değiştirmeye çalışmak en hafif tabiriyle terbiyesizliktir. Ki zaten bu kişilik bozukluklarının hiçbir dini, insani ve ahlaki değer taşımadıklarını da biliyoruz. Psikolojik manipülasyona uğrayan kişi ruh dünyasında derin yaralar oluşur.
Zaten manipülasyonu yapan kişilik bozukluğu da bunu amaçlar. Yapmaya çalıştığı şey budur aslında. Kurbanın algısını bozmak, gerçeklikten koparmak, etkisiz hale getirip onu kontrol altına tutmayı hedefler. Aynı zamanda bu kişilik bozuklukları kontrolcü manyağıdır arkadaşlar. Birçok sosyal medyada fake hesap açarak insanları kontrol altında tutmaya profillerini incelerler. Ve ilk etapta manipülatörler kurbanlarının özgüvenini yıkmaya çalışırlar. Sonra kurbanı toplumdan izole edip yalnızlaştırmayı hedeflerler. Ve daha sonra eleştirip suçlamaya başlarlar. Tabii bunu masumane bir maske altında yaptıkları için fark etmeniz biraz zordur. Öyle acımasız ve öyle yalan suçlamalarda bulunurlar ki sürekli böyle monolog halinde kurbanı suçlar ve yüzlerce, belki binlerce kez aynı cümleleri, aynı kelimeleri tekrarlayıp dururlar. Hiçbir şey anlayamazsınız. Hep kafa karıştırır ve arada bırakırlar. Asla netleşemezsiniz bunlarla. Hep aynı kelimeleri tekrarlayıp dururlar. Aslında bu manipülasyonu yapan kişilik bozukluğu bireyin çok böyle sofistike zekaya sahip olmadığını da fark edebilirsiniz. Eğer duygusal zekanız iyi gelişmişse bunları net anlarsınız, fark edebilirsiniz. Şimdi kendilerinden şüphe duyan insanlar oldukları için bu kişilik bozuklukları kurbanlarını da bu yöntemlerle ellerinin altında tutmaya çalışırlar. Ve en sonunda sürekli manipülasyona uğramış kurban, o zavallı kişi yılıyor arkadaşlar. Yıldıktan sonra ya böyle lanet olsun diyor ve her şeyi bırakıveriyor. Artık olduğu kişi olmaktan çıkıyor. Ruhsuz bir varlık gibi ortalıkta gezmeye başlıyor. Böyle tipleri bu ara çok görmeye başladım. Yazık, acıyorum. Kendisinden nefret eden biri haline gelmişler. Değerli dostlar, bir kişi kendisinden nefret ediyorsa mutlaka yakınlarında bir kişilik bozukluğu manipülatör vardır. Ailesinden biridir, eşidir, annesidir, babasıdır bilmiyorum ama mutlaka yakınlarında biri vardır. Ve eğer bir kişi her durumda kendini haklı görüyorsa o kişide mutlaka gizli narsist kişilik bozukluğu örüntüleri, patolojisi vardır. Burayı tekrarlamak istiyorum. Manipülasyon yapacak olan patolojik kişi önce karşısındakinin kendisine olan saygısını kırmaya çalışır. Özgüvenini kırmaya çalışır ve bunu ince ince yapar.
Ve kendisine olan saygısını elinden alır. İkinci aşamada gerçekliği saptırarak kafa karıştırır, gaslighting uygular. Arkadaşlar bu gaslighting ayrı bir video konusu aslında, çok önemli. Bu kişilik bozukluklarının kurbanlarına uyguladıkları bir yöntem ve çok yıkıcı etkileri olan bir uygulama. Bunu incelemenizi tavsiye ederim. Gaslighting diye yazarsanız görebilirsiniz. Üçüncü aşamada ise arkadaşlar karşıyı kışkırtarak, yani kurbanı kışkırtarak, şoklayarak hata yapmaya zorlarlar. Ve dördüncü aşamada da birçok soru işareti bırakarak ortadan kaybolurlar. Bu patolojilerin yaşam döngüsü böyledir. Ve bu doğru bir şey midir diye baktığınızda değerli dostlarım, bu ahlaksızca bir şeydir. Ve bunu yapan insanlar hayatları boyunca mutlu olamazlar. Ama maalesef çocukları da aynı kaderi yaşar. Çünkü o çocukları da sevgisiz böyle yetiştiriyorlar. Ve çocukları da hayatları boyunca mutlu olamazlar ve başkalarının hayatını alt üst ederek yaşamlarını sürdürürler. Dolayısıyla şunu iyi bilmemiz gerekiyor ki manipülasyon yapan kişiler akıl sağlığı yerinde olmayan insanlardır. Tekrar ediyorum, manipülasyonun her türü ahlaksızcadır. Manipülasyona uğradığınızı nasıl anlarsınız sorusunun cevabı ise eğer karşınızdakinin davranışlarını anlamlandıramıyorsanız, kendinizi mutsuz hissediyorsanız ve kafanız karışık birçok soru işaretiyle baş başaysanız muhtemelen karşınızdaki manipülatördür. Çünkü insan tabiatı gereği mutsuz olmaya müsait değildir. Mutlaka dışarıdan birileri müdahale ediyordur. Dolayısıyla kendinize şunu sormanız lazım. Biz bu hayatta birilerini mutlu etmek için gelmedik. Biz bu hayatta mutlu olmak, kendi hikayemizi oluşturmak için geldik. Ve en nihayetinde böyle bir döngünün içerisindeyseniz çıkın arkadaşlar o cehennemden. Ki çoğu zaman bunun farkında da olamıyorsunuz. Çünkü artık muhtemelen hiçleşmişsinizdir. Ama ben şuna inanıyorum. <clears throat> İlahi adalete güvenmek gerekiyor. Ve kendinizi geri çekip kendinizi dinlediğinizde o içinizdeki cılız da olsa o rahmani sese kulak verin. Birilerini var ederek kendinizi yok edemezsiniz, etmemelisiniz. Bu kişilik bozukluğu manipülatörler, onlar için de bir şeyler söylemek istiyorum. Şunu net biliyorum ki hiçbir şey gizli kalmaz. Hiçbir suç, hiçbir ihanet, hiçbir günah, hiçbir yalan ömür boyu gizli tutulamaz. Kalamaz, kalmaz.
Ve değerli dostlar, tüm uyuyanları uyandırmaya tek bir uyanık yeter sloganıyla çıktık bu yola. Videoların devamı gelecek. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın.